Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar. Ee,
Sen söyle, sen sun bugünkü yarışmayı.
evet, bugün benim bir tanecik kuzenimin düğünü var. Ve oraya gidiyoruz.
Oley! Bugün o zaman düğün vlog.
Çok heyecanlıyım. Evet, bugün düğün vlog.
Tamam.
Dora'yla. Dora'nın ilk düğüne katılışı.
Evet, bu kamerayı da şimdi kullanmayı öğreniyorum.
Evet, ay saçlarıma bakın.
Sanki böyle daha iyi değil mi? Ortayı seçiyorum böyle.
Evet.
Netleme böyle bulanık bulanık yapmıyor sürekli.
Evet. Şimdi Dora'nın uyanmasını bekledik evden çıkmak için. Uyandı Tontik ve hazırladık. Kızımızı çıkıyoruz.
Evet. Şimdi çıkış vakti.
Çıkış vakti.
Biz böyle gideceğiz şu an düğüne.
Aa, şu an ilk önce bu eve <laughs> gitmiyoruz bu arada.
Düğüne böyle gidiyoruz.
<laughs> Annemin evine geçeceğiz ilk önce.
<laughs>
Çünkü burada hazırlanıp gitmek çok zor Dora'yla.
Evet.
Normal bir şekilde gideceğiz annemin evine. Ondan sonra orada hazırlanacağız. Çünkü annemlere çok yakın düğün. Ve oradan düğüne.
<laughs>
Şu an çok erken yani. Şu an gitmiyoruz zaten.
Hadi bakalım o zaman. Hasan el sallıyor size. Bye. Gittiğimizde devam ederiz değil mi?
Yani bakarız duruma.
Ya hayır. <clears throat> Düğüne gittiğimizde değil, eve gittiğimizde devam ederiz değil mi?
Düğüne, ha, bizim eve. Evet. Hı hı.
Tamam. Eve gittiğimizde devam edeceğiz arkadaşlar.
Oraya gittiğimizde eve gittiğimizde görüşürüz.
Dora'yı da gösterelim.
Hazır mısın tatlım? Bugüne hazır mısın?
Bence hazır. Bebake.
Diloş teyzenin düğününe hazır mısın? Ay çok mutlu oldum.
<laughs>
Annem, gidiyoruz annem. Çok mutlu kızım. Gidiyoruz anneciğim. Babiş, biz hazırız düğüne. <laughs>
Güzellikler sizi ya.
Beni bırak.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs>
Fark ettik Ömer niye fırladı yukarı?
İşte ağır deseydin elindekiler.
Dedim dedim. Evet.
Bu netleme konusunda bir sıkıntı yaşıyor bu kamera harbiden.
Diğeriyle yap istersen daha çok. Bunu sonra geç.
Yok, bu güzel en azından.
Kızımın kıyafeti. Buradaymış.
Kızının elbisesi.
Bak.
Kayınvalidem ve kayınpederlerimin evine geldim. <laughs>
Evet. Anne sen niye görünmüyorsun?
Ne, ne bileyim ben de.
Gel.
Geldik daha doğrusu. Evet.
Hiç benzemiyorsunuz diyecekler şimdi.
Kayınvalidemiz. Niye benziyorsunuz bence?
Anne küpeleri ne güzel.
Biraz.
Evet arkadaşlar.
Evet, senin
Şimdi artık ne yapıyoruz?
Çok güzel.
Birer kahve içeriz. Sonra hazırlanma aşaması.
Evet.
Aynen, süper. Dora'nın kıyafetini gösterelim anneciğim.
Evet, çok güzel.
Wow.
Bunu giyecek ve
Kuzumun
Kelebek.
göreceksiniz.
kıyafeti çok güzel.
Mükemmel. Çok güzel, evet.
Evet.
Kelebek ya. Kelebek kızım benim ya.
Kelebek olacak tonton. Düğün hazırlığımız başladı ve Ömer'i görüyoruz.
Her yerde uyuyabilir. Her yerde. Şimdi Babik'i uyandırma zamanı. Nasıl canım elmanın tadı?
Mis gibi.
Babik uyandı. Hadi kalk artık. Çocuğumuz bizi bekliyor.
Hı.
<laughs> Bizim düğünümüzde de uyumuş muydun evdeyken?
Hatırlamıyorum. Uyumuş olabilirim.
Bence sen uyursun. Tipe bak.
Evet.
Muhteşem değişimi izleyin. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi birazdan.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Sen de beni çek, benim de muhteşem değişimimi görünsün. Şu anda böyleyim.
Wow.
<laughs>
Senin her halin çok güzel.
Uykudan uyanınca Ömer. Aşk dolu, değil mi?
Evet.
Uyuttuğum zaman dünyanın en büyük aşığı Ömer oluyor.
Ben dünyanın en büyüğü, en büyüğü, <laughs> en büyük aşığı olabilirim.
Sanki aşağı indirdim.
Evet. Sana bakarken elim ayağım tutmuyor. Çok güzelsin.
Hadi gel.
Haydi. Ben hemen hazırlanayım, Asena şok olsun. Ben hazırım. Mis. Şimdi anne hazırlanırken biz bekliyoruz. Değil mi babacığım? Evet. Seni çok seviyorum. Tombiş tombiş. Canım kızım. Canım kızım. Babam. Baba de aşkım. Baba.
Anne.
Kızım da prenses oldu bakın.
Hey.
Nasıl?
Bu ne?
<laughs> Ya.
Anne. Hmm.
Prenses. Ne? Peri kız oldu şu an. Kanatları var.
Anne.
Harika. Biraz huzursuz ama.
Evet. Ben de hazırım. Bir anniş olarak.
Tamam, biz çıkıyoruz şimdi.
Hazırım. Bakalım Dora'ya nasıl geçecek ilk düğünümüz. Çok içeri sokmayacağız. Sadece girişte müzik olmadan önce bir girecek çıkacak Dora ama yine de çok heyecanlıyım.
Şimdi düğünün olduğu yere geldik. Kara sokaktayız.
Kızımızla Dilara teyzesinin düğününe geldik.
Fotoğraf çekildik burada. Düğünü. Düğün şekeri.
Bakar mısın? Arka detayı lütfen çocuğumun. Bir peri.
Kelebek. Peri kızı.
Peri kızı.
Harika.
Annesine benziyor.
Oo.
Ay saçma.
Oh, sen de bana böyle bir öpücük kondur. Sağ ol canım. Hadi geçelim yavaş yavaş.
Bir de kızıma şöyle havadan.
Oh. <laughs>
Kızım vallahi geliyor.
Gidelim mi? Gidelim mi?
Ama sen babandadır. Sonra yere olur mu?
Oş.
Olur. Bence olur. Vallahi olur. Ama seni ne? Konuşmak mı istiyorsun?
Ya abla.
Bakar mısın? Aşı mı oldu?
Arkaya ama yenge.
Gelin odasına gidiyoruz.
Aha dayım.
Aha. Evet, Murat Bey buradaymış.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni sormalı. Ne haber güzellik?
Asena'nın dayısı Murat Bey.
Nereye gidiyorsun sen? Allah aşkına nereye gidiyorsun? Anneyle mi gideceğim? Ha anneyle git, anneyle. Anne al şartım yesin. Sen devam et.
Görüşürüz dayı.
Bir gelin de bu.
Aha.
Seni görme gel. Sen rahatına bak.
Ne haber?
İyi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Damat Bey burada.
Aa, senden güzel bir teyze.
Gelin teyze hoş.
Gelin orada bak. Kuzumuz oldu. Saçlarım uzamış, çok güzel. Tamam. Ne kadar alışık değil makyajlı görünce. Ne yaşıyorum ben doğal bembeyaz ikimiz de. Tamam. Alayım mı ben? Aşkım biraz alayım mı? Biraz istersen çekiyorsun.
Dur biraz ben de dursun anneciğim.
Biz nereye oturalım? Biz hep böyle ayakta kalırsak benim ayaklar çöküyor.
Dora.
Hadi gidelim, nereye gidiyoruz?
Düz Ömer.
Güzel tutuyorsun.
Samim Bey güzel çıkıyor muyum? Samim Bey. Yenge peşinizi bırakmıyor. <laughs> Gözümü çevirmiyorum alıp gider diye.
Aşk yaşıyor ya.
Anneannemizin yanına bir geçelim. Kulaklarını tıkıyorum.
Evet.
Böyle daha iyi. Kazandıkça açarım.
Oo. Evet. Evet. Teşekkürler.
Kıymetli misafirler.
Valla e, kızıma bu kötülüğü yapamayacaktım. Çünkü çok yüksek sesli müzik halay var. O yüzden biz biraz dışarıda vakit geçireceğiz. Değil mi kızım? Değil mi aşkım ya? Aa, burası da esiyor bugün. Bakalım. Tamam hadi
Baba kız aşkı. Biz düğünün dışındayız tabii çok yüksek ses olduğu için.
Ağzını yırttı.
Babasını mı incikliyor?
Oo.
Dora.
<laughs> Ha.
Dora.
Ha. Babacığım.
Dora.
Herkese benzer şey. Hadi. Bu fırın var.
Anne.
Bizim eski furgo şişesi ha.
Harbi ya.
Aşkım benim ya.
Sayım da içer. Asener de içer.
Anne.
Tamam ben alırım ya.
Ne? Ne?
Baktın mı tadına?
Anne.
Güzel.
Anne.
Bak tadına.
Ay Ömer'i nasıl seviyor hiç beni görmüyor şu an.
Evet ya. Sana kafa atıyoruz az önce sen.
Beni resmen şu an görmüyor.
Aman abi.
Baba.
Güzel. Çok da bir ekstrası yok ama güzel evet. Güzel güzel.
Getir ben de içeyim canım, öyle olmaz.
Ayıpsın ya.
Ay ben de kamerayı...
Sana bir şey diyeyim mi? Tester şişe gibi oldu amına koyayım. Sana bir beş kişi içti.
Annem aşağı indi baba.
Aşağı dedi aynen.
İçtikten sonra söyledim ama nasıl midesi
Kardeşim ya.
Gördün ya.
bulandı gördün mü?
Beni gördün mü ya?
Sağ ol canım.
Afiyet bal şeker olsun.
Gördün mü anneş beni?
Bir markette bir
Anneyi sonunda gördük.
<laughs> Sileyim ben.
Dora.
Bir de kahve al bana ya.
Alo. Yapmazsın değil mi öyle bir şey?
Ne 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 ne.
Dora silse bir şey olmaz da.
Ne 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 ne.
Sildi sen.
Çok iyi ya.
Canı sağ olsun.
Yemiş orayı.
Oğlum burası ıslak mı?
Kızımın üstündeki kıyafet de rahatsız ediyor ya.
Oğlum da kızarmış iğne mi oldu bu? Aşı mı oldu?
Ha şey oldu. Anne, Emre hiç yakışmadı ya. Kızıma.
Kumasından iyidir bence.
Bayağı ıslanmış ama abi.
Demiyor.
Babam.
Oğlum beraber işemiş gibi diyor.
Babam.
Size ben onu giymez miyim?
Hmm. Aa, istemiyor. Bunu atacak yine.
Oy.
Lambayı.
Babam.
Oo.
Kahve çek ya.
Çek dayıları.
Türk dayıları.
Bu, bu asil dayı. Bu Junior.
Asil dayı.
De sen, sen sana bu şey değil mi ya?
Bu as, bunlar yedekler.
Muhammed Salah. <laughs>
Mosala.
Gözlerimiz kaşıyor, ırkçı var ha.
Ee, asıl seni çekmedik dayı.
Biz çekeriz ya biz.
Ver bakalım. Geç bakalım.
Şu dayılar, dayılar şöyle.
Dayılar.
Dayılar.
<laughs>
Bir.
Kavalyemi buldum bu arada.
Evet.
Ne buldun?
Kavalyemi buldum bu arada. Aşağıdan çekeceğim.
<laughs>
Bir. Bir.
Oğlum.
Ne? Kavalye mi bulmuş?
Ha?
Kim bulmuş? Benim kavalyem kardeşim.
Abi sen ama yani şimdi.
Oo.
İki tane kavalyem var.
Demin ne biliyor musun? Çok bir şey
Ama ben de artık ablamla sesim yapacak bir şey yok.
<laughs> Ben kaldım ya, beni unuttun.
İki tane diyorum.
Dora'da üç ayı var.
Ha.
Dora'nın üç ayı var.
Bir kolunda sen, bir kolunda kızım.
<laughs>
Sonra Dora da gelecek.
Aslında aşağıda bir denersin biliyor musun? Biz bir çekmeye çalışırız böyle.
Öyle yapacağız zaten.
Vallahi çok iyi biliyor musun?
<laughs> Ben onu bekliyorum. Değil mi kızım?
Adımı, adımı halaya çağırdık.
Ben şeyi anlamadım.
Ben çıkacağım, beni sen kaptın, çıkamazsın.
Abi bir şey diyeceğim bak, nikah kıyıldı. Nikah kıyıldı, nikah kıyıldıktan sonra ne olur? Hani çiftler daha hoş muhabbet bilmem ne olur.
Şu an eder muhabbet var.
Dans nerede ya?
Bir anda Telli hocam başladı.
Direkt halay başladı zaten.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ha, Telli Hoca'nın sana onu sen onda sen ilk Telli Hocan
Aynen.
Abi
çaldı, çaldı.
Aynen ben de dans bekliyordum.
hani bak nikah kıyıldı, imzalar atıldı.
Şarkıyı kim seçti acaba?
Komik böyle fotoğraflar falan çekildi güzel güzel.
Niye dans olmadı? Evet.
Bir anda Telli hocam çalmaya başladı.
Zaten direkt imzayı attılar, şeyi verdi, yürüyünce gitmeye başladı.
Abi ama bir anda dans başladı normalde.
Tecrübeli olanlar bunlar.
Ömer abi.
Bunlara sormamız lazım.
Biz dans, biz ilk...
Dans baş, biz zaten şov yaptık. Bir dakika. Ona bir bekle.
<laughs>
Önce çıkış olur, birinci çıkış, ikinci çıkış.
Öyleymiş evet, ben o sıra yoktum.
Bir adam
Oğlum bunların da dans, üç kere dans ettiler.
Siz daha dans edin diye ben hastane nöbetteydim o sıra.
<laughs>
adam
<laughs> Vallahi.
Ay evet.
adamın birinden kart çaldım, hala haberi yok. Ya markete gideceğim zannediyor.
Kahve alacağım diye bekliyorum bir saat.
<laughs>
Aynen şu an.
Ne içiyorsunuz?
Ne oluyor ya? Ne diyor bu dayılar ya? Ne diyorlar anneciğim ya?
Selamünaleyküm. Beyler nasılsınız? Hoş bulduk. Ben dedim Arda'ya ne derim?
Ben bunu çok sallamayayım, seni kartı patlatmasın diye.
<laughs>
Ya normalde ne olur?
Dora, Dora.
Şey nikah için şey, nikah mı oluyor? Nikah deniyor değil mi? Attıkları imzaya.
İmza atarlar, ondan sonra dans ederler.
Dans olur. Direkt halay başladı bir yandan sonra.
Ya ben o ara plan yaptım hatta. Arda'yı alacaktım yani.
Umarım ya iyi ki olmamış mı dedim dedim bilmiyorum. <laughs> Anlamadım.
Babiş haline bak babişin.
Konuşamıyorum.
Laf olsun diye sordum ya.
Ya aman dayı ya.
Dayımı çek, dayımı.
Sen de
Dayımı çek, dayımı.
Evet.
Çok güzelim değil mi?
Evet, harikasın dayı.
Her zamanki halim.
En yakışıklı dayım laf aramızda.
Canımsın. Bana ne kadar ne istiyorsun başka?
Dayı yarım bardak yeter.
Yarım çok olur be.
Çok olur. Evet.
Çok çekici olduğumu anladın değil mi?
Evet. Evet.
Takip ediyoruz. Hepsinizi
Ben ben etmiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben etmiyorum. Etmek istemiyorum. Çok beğenir.
Aa, sağ olun.
Bana bak. Çok beğenirim korkusuyla yapmıyorum.
Evet arkadaşlar. Düğünden çıktık. Annişi arabada bekliyoruz şimdi. Öyle mi babacığım? Ne o? Ya bir peri kızıyla birlikteyim şu an. Değil mi kızım? He? Hanan, hanan yapacağız değil mi babacığım? Biraz büyü. Şu an Asena'yı beklediğimiz için bende. Hmm. Güzel kızım. Eşyalarımızı unutmuşuz. Anne evinde. Değil mi?
Bugün düğünde çok usluydun babacığım ya. Çok teşekkür ederiz sana canım kızım. Akı. Amacı farklı şimdi. Keşfediyor etrafı. Ne babacığım? Aa, öyle mi? Prensesim. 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 <laughs> Güzel kızım benim. Han, han.
Dayı.
Anniş geldi. Hoş geldin anniş.
Çok yorulmuşum.
Çok mu yorulmuşsun?
Üstümü değiştirince o kadar rahatladım ki.
Ay, iyi olmuş. Çok iyi olmuş.
Topukları da bir senedir giymeyince hamileyken.
<laughs> Hadi Dora'yı yerine koyalım.
Tamam.
Hadi. Arkadaşlar, evimize döndük.
Güzel evimize döndük.
Oh.
Çok güzel bir gündü.
Bugün çok yorulduk ama.
Hı hı.
Eğlendik. Güzel vakit geçirdik. Videolar çektik. Ne dedi?
Altında bez yok ve şu an yapıyor.
Kaka mı?
Evet. Dur neyse. <laughs>
<laughs>
Neyse bu da böyle bir anımız oldu.
Evet.
Hmm.
Paçalardan akıyor. <laughs> Yok canım.
Şu an yok galiba. Ya da daha akmadı. <laughs> Neyse. Bugün çok güzel bir gündü.
Evet.
Ben şöyle görüneyim birazcık.
Çok eğlendik. Ben şurada eğileyim.
Sen küçül, evet. Çok eğlendik. Kuzenimi evlendirdik. Duygusal bir gündü. Onlar imza atarken ben çok duygusallaştım. Aa, evlendi dedim Ömer'e dönüp.
Düğün mü aklına geldi?
Evet.
Hayır.
Ya bir de evlendi ya o da şimdi tuhaf böyle. Ben anlıyorum artık.
Evet.
O yüzden duygusallaştım böyle bir. Çok güzeldi ama Dora sakindi. Çok sakin değildi aslında.
Dora sakin, biraz şok olmuş gibiydi.
Hep ilk defa düğüne gitti. İlk düğün vlog.
<laughs>
İlk düğünü kızımın. Bunu vlog haline getirmek çok güzel oldu. İlk düğünüydü bu. Babasıyla birlikte çok...
Seni seviyorum.
Ben seni çok seviyorum. Benim, ben neredeyim diyor. Benim kafamı çekiyorsunuz yahu. Anne.
Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Kızım.